Ay. Ebru'yu mu yatırıyorsun? Ebru ellemiyorum, ellemiyorum. Ebru yatıyor. Aa, çıkarttın mı emziğini?
Hayır.
Koy koy emzini ağzına koy, ağlamasın. Koy ağzına koy koy. Aa, Gökçe bebeğini sallıyor. Gökçe'nin bebeği ondan daha büyük. Ver ver bebeğin ağlamasın, ver. Gökçe sen ne yapıyorsun? Ama emzini çıkart, ben anlamıyorum. Emzini çıkart öyle konuş. Sen kendi emzini aşkım. Kendi emzini çıkart. Ay ağlıyor mu? Tamam koy ağzına koy koy koy.
Baba.
Hadi bebeğini salla yatsın. Bebeğini salla yatsın Gökçe. Bebeğini salla yatsın. Aa. Gökçe sallayabiliyor musun kocaman bebeği? Ne aşkım? Ama çıkartırsan emziği ağlar. Bak. Bak ağlıyor işte. Ağlıyor. Sen emzini çıkart Gökçe. Gökçe sen emzini çıkart. Evet şimdi bebeğini yatırıyor. Şşş. Konuşmayın, Gökçe bebeğini yatırıyor. Hadi salla bebeğini. Ama sen bağırırsın bebek yatmaz. Hadi be. Bebeğini salla yatsın. Ağlıyor mu? Emziği ağzına çıkartınca ağlayacak tabii ki. <laughs> Ama bebeğine nasıl bir tokat attın Gökçe? <laughs> Hayda şey yapıyor Gökçe Ebru. Dur yani ben tokat attım ya böyle. Ne? Ama emzini çıkart, emzini çıkart. Baba bebeğin ha. <laughs> Gökçe. Bebeğini sallıyorsun. Aa, her şey söyle. Dandini dandini dastana söyle. <laughs> Ama bebeğinle kavga ediyorsun Gökçe.
Gökçe emziği ağzına koyunca bir de itekliyor.
Ayamıyorum.
Ne istiyorsun?
Ayamıyorum.
Emzik mi? Ama sen emzik emmeyeceksin. Annesin, sen bebeğini sallıyorsun. Bebeği niye onun ağzına emzik koydun? Ay. <laughs> Gökçe, sen bebeğini nasıl dövdün? Bebek sen de durmuyorsun.
Anne.
Ne? Durmuyor mu? Ne oldu? <laughs> Ağır mı? Tamam bebek. Kalk bebek. Bebek sen büyüksün ama bebek o daha küçük. Kocaman bebek ağzında emzik.
Bi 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 bi.
Aa, bebek bay bay yapıyor. Sen yap bakayım Gökçe. Gökçe sen yap bakayım.
Anne.